Tamam ben yeter. Sen kanka evinde dur ben
Çok teşekkürler bu yüzden. Videoyu izlediğiniz için. Şimdi ne yapacağız, ne edeceğiz? Bir el atmayı düşünüyoruz. Belki ikinci el gelir. Değil mi? Ben de niye böyle oluyor anlamadım. Biraz kasıyor galiba.
ilk bulduğumuz silahla.
Bende oyun kasıyor mu?
Benim kanka video 10 like gelirse
Evet, izlenirse. De bende oyun bayağı kasıyor. Aa, yerde bir şeyler var. Bunları nasıl alacağım?
Neyle basarak?
F, F, F. F'ye basıyorum, almıyorum ya. CTRL'ye basıp alıyorum. Yani CTRL'ye basıyorum sonra şey yapıyorum. Şu an ben niyeyse dönemiyorum, onu anlamadım. Siz neredesiniz? Kapattım CTRL'yi. Videoyu izlersin anlarsın. Ben Hugolo'yu mu yani Ali Osman'ı mı takip edeyim? Ha? Ya Ali Osman'ı ben takip edeyim diye düşünüyorum. Ali Osman oraya gitmeyelim. Bence.
Ben geliyorum. Ben evimizin bilir
Ben Mehmet'e geliyorum şu an. Ya da Mehmet bana geliyor. Aa, merhaba dostum. Bende silah yok. Ben silah bulamadım evden. Ya ben şu an hiçbir şey bulamadım ki. Bu arada herkes ölmeye mi başladı? Bana öyle geliyor.
Hayır kanka. Kanka öldür ben de bakabilir miyim? Sen ben
Yes! Yes, yes, yes. Aa, silah burada. Ben silah bulamadım ama mermi galiba buldum.
oyun oynamak istiyorsan yani. Kanka kanka kanka. Kanka. Bir tane silah var.
Buraya mı gideceğim? Evet, buraya gidiyoruz.
Kanka adam nerede? Ama ben bana ya. Ben
En iyisi bence şu tarafa gitmek. Onu söyleyeyim de.
Ben bir şey bulamadım, onu söyleyeyim.
Bak buraya gel.
Bana bir silah bulursanız ya da başka böyle ayrı bir silahınız varsa çok iyi olur.
Burada güzel bir silah var. Buldum. AKM'nin mermisi çok iyi ya. Ben AKM'yi alayım ben.
Dur bir. Dur, alamıyorum niye? Al. Mehmet aldı. Benim elimdeki silah ne? Aa dur varmış. Mesela diyelim öbür silaha nasıl geçiyoruz? Şu an çok saçma bir yere gidiyoruz bence. Bu ne? İnşallah yani. Uzi falan var. Bir şey söyleyeceğim. Mesela benim bir silahım var, bir tane daha silahım var. Öbür silaha nasıl geçiş yapacağım? Tamam anladım. İki. Hem iki hem şey. Ben en sevdiğim şey şuradan atlamak. Hoppala. Nereye gideceğiz?
Kanka boş ver sen.
Aha birileri basıyor. C'ye mi bassam? Benim karakter kendiliğinden yürüyor. Bu eve ben baktım, hiçbir şey yok. 150 tane ev var. Hepsi de aynı bence.
Sen dur. Şunu al.
Ben şu an Hugo'yu takip ediyorum. Camlardan atlıyor. Ben de atladım.
Evler güzelmiş, halılar filan. Beğendim.
Öldürdüm kanka botu. Oo işte bu be kanka. 556 da var, mini de var.
Ah.
Kanka ben o bulamadım. Kanka ben sana şey bırakacağım ama. Bırakacağım. Bir saniye. Kanka 762 hala
Söyleyeceğim, benim mermim. Nasıl mermim bitebilir?
Ben bunları alıp ben sana vereceğim.
Benim mermim aniden bitti ama bir şey bilmiyorum. Ya almıyorsa almıyorum bana. Siz benden çok uzaklaşmışsınız. Şuraya.
Yo.
Tamam Mehmet, senin yanındayım. 70 metre, 60 metre, 50 metre, 40 metre olmadı, oldu. Bundan önceki bölüm dünyanın en eğlenceli bölümüydü. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Ben bile izlerken gülmüştüm. Ben giremedim eve. Evet, çok güzel. Bu maç bitene kadar. Benim mermim yok bu arada. Şu evde gözüm var. Ya da şu. Şu, şu. Şu, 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 şu. Bu arada alan gelmeye başladı ve biz alana doğru gidiyoruz.
Dedim ama.
Araba bulamadık. Arabayla kaçar. İşte. Dünyanın en boş videosu hoş geldiniz diye başlasaydım keşke.
Biraz
Kimdi o? Erenay sen misin?
Evet.
Ha, merhaba. Erenay geldi. Mermisi olan var mı? Bende iki tane silah var. Onu bilmiyorum.
Ay yanlışlıkla bunu kapatıyorum.
Çıksam şu merdivenlerden.
Geliyorum hemen.
3 katlık bina var. Şu an 3. katındayım.
Yok kanka ben söyleyeceğim.
İkinci kat sonracığıma birinci kat. 3 katlı adamlar gökdelen dikmiş. İlk defa 3 katlı bina. Siz bayağı uzaklaşmaya başladınız. Çok iyi.
Aha. Yok yok kanka gerek yok, sen verdin bana.
Hı.
Şurada
Aa, alan geliyor, alan geliyor. Öleceğiz. Oha! Yani bu nasıl bir kaçıştı? Higala koş! Aa, geberiyoruz. Daha shift'e basıp basıp durmam da.
Hadi gel kanka.
Ha, alandan çıktım ben. Ama gelin kaçalım alandan. Ya, aksiyona gerek. Araba var adamda. O kadar hızlı geliyor ki 3 3 olan mavili olan.
Aa kanka adam var. Burak. Burak gitme. Kanka bak birisi çok yakında sen de
Bende mermi yok. Ben mermi bulamadım. Ya da buldum ama aldım.
Kanka bak iniyor iniyor. 50'de. Kanka bomba. Evet.
Benim mermim yok. Ama bombam var.
Burak sende silah var.
Ne?
Sende silah var.
Silah var iki tane.
Aslında
Hiçbir şey bilmiyorum.
sen de
Ya ne acaba? Bir şey bilmiyorum gerçekten onunla alakalı. Zıpla! Çekirge gibi. Ben Hugola'yı takip ediyorum, onu söyleyeyim. Ölürsem Hugola'yı yüzünden.
Şu mavili arabayı almış gidiyor ya. Burası sanki eski bölümdeki yerlere benziyor. Ne yapıyorsun? Aa, bana vurdu. Biri bana vuruyor. Kim vuruyor? Gebertirim onu. Neyle acaba? Artık şöyle yumruk vurarım. Çat çat çat.
Çok iyi lan.
Ben biraz evlere gireceğim. Bakacağım neler var neler yok. Mermi var mı? Of, silahım yok. Mermim yok. Benim mermim yok. Mermi. Yanlış tuşları da basmıyorum. Yok ya, yakınımızda hemen.
Kanka bana pek lazım değil. Yaşayacağım.
Aa, siz binadaymışsınız. Bir saattir sizi arıyorum. Pat.
Yine çok 556'ya gerek yok.
Biri silah attı ki vurdu. Ev güzelmiş ha, ben bu evi sevdim.
Bana biraz
Neredesiniz siz? Ben de oyun kastım. <gasps> Siz çok uzaktasınız. Ben alanda mı kalacağım? Yok be, hemen yanımdaymışsınız. Son 29 kişi kaldı ve öleceğimizi ve bayağı öleceğimizi herkes biliyor. Herkes biliyor dedim yani. Öyle hızlı yürüyorum ki dans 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 dans. Bende şey var. Bilmiyorum. Kim vuruyor bana? Ya mermi yok bende, mermi yok.
Lan nereden
Bilmiyorum. Nereye gidiyoruz şu an?
Ben alamam.
Bu oyunu nasıl oynuyorlar ya? Ben anlamadım. Ya mavili adam çok gitti. Bizi bıraktı.
Ama
Ben Ali Osman'ı takip ediyorum. İnşallah. Ay. Ev mi var? Ta 10 metre uzakta ev var, evet. Yani yakındaymış. Aslında haritayla mı alakalı? Benle mi alakalı? Haritaya bakınca yani bayağı uzak böyle. Bayağı bayağı uzak. Ben gittim demek bu. Mermi bulsam. Bence ben şunu yapmam lazım.
556 istersen. 56 var.
Bende bandagez var. Bandagez ne? Bandagez. Ha, bandaj.
Hayır. Abi atmadı. Hala atmadı. Çok yakınımızda kanka. Drop çok yakınımızda.
Keşke nerede olduğunu görebilsem. Keşke üstüme...
Ben gidiyorum kanka.
Ya niye hiç demiyorsunuz nereye gittiğinizi? Ben hep böyle en uzakta kalan kişi falan oluyorum.
Bir şey gördün mü? Kanka drop nasıl değil mi?
Koşun! Drop! Gözüktü.
Kanka araba da gitti. Kanka drop'un olduğu yerde. Kanka 55'lere kadar.
Şu an benim Hugo'yla aramda 6 metre olabilir.
Benim artık çok yapmış olabilirim. Ben
Yallah şu an.
ben
Ha, geberin. Vay, mermim var benim. Benim mermim var, yalan değil. Şu an 70 metre uzaktayım. Hatta 80 metre uzaktayım senden.
sen bence bekle.
Ya benim bir sürü mermim varmış, haberim yok. Geleyim mi yanına?
Gördüm.
Gidelim mi yanına? İki silah da aynı.
Kanka kanka git. Oha oha adamda M4 var. Burak gel. Burak bana gel.
Öldürüyor beni.
Lan Burak da burada. Ali kanka herkes seni var. Kanka sen gelmedin bile ya.
Bandajı nasıl kullanacağım?
Değil ya.
Bandajı nasıl kullanacağım?
Kullanamazsın. Burak çıkma kanka.
Çıkmıyorum. Hugo ölmüş.
Ben öyle bir şey ki.
Evet, sen de ölüyorsun Mehmet.
Yani ben çıkmayacağım. Bak en güçlü, buradaki en güçlü silahlardan biri var. Oyuncuna gelmedi.
Bu çağrıda uygulama merkezi. Oyun bakımlarının atraksiyonu okullarını
Arkadaşlar bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.